Evler, arabalar tutuştu. Bu görüntüler oradan. Evet, şu anda bunlar Yunanistan'dan late, yani en son çekilen görüntü, en son kaydedilen görüntüler <clears throat> ekranlarınıza şu anda geliyor. <clears throat> Yunanistan'da öne alınamayan bir yangından söz ediyoruz ve bu yanan yerler arasında sayfiye yerleri de bulunuyor. İşte gördüğünüz gibi ülkenin, kentin diyelim tamamını neredeyse duman kaplamış durumda. Yangına müdahale etmek için araçlar seferber olmuş durumda. Fakat yangın yerleşim yerlerine de hızla ilerliyor. Adeta bir korku filmini andıran görüntüler görüyorsunuz şu anda Yunanistan'dan. Yangının çıktığı Atika, Doğu Atika'dan yolda, hani bir gerilim filminde ancak olabilecek türden yolda alevlerin tıpkı arabalar gibi ilerlediğini ne tanık oluyoruz. Hakikaten de büyük bir tablo var. Büyük ve trajik bir tablo var Yunanistan'daki orman yangınında. Başbakan Alexis Tsipras'a göre bu orman yangınları da kuşkulu gibi görünüyor. Onu da bir son not olarak eklemiş olalım.